Yani vallahi şunu yapmayacağım dediniz, yapın güzel bir şeyse. Yapacağınız şey on ayrı fakire on tane ayrı fidye veya fitre dediğimiz miktar. on tane ayrı fakir, onu Hoca Efendi halleder. Yani bir cami imamına gittiği takdirde böyle bir on ayrı fakire vermem gerekiyormuş diye sorsun, oradan destek alsın.
Evet.
Onu ödemek suretiyle bu dilinin cezasını e, ne yapacak? Çekecek, onun kurtuluşu bu şekliyle olur.
Evet.
Ha buna gücü yetmeyenler üç gün oruç tutarlar. Öncelik nedir?
Doyurmak.
Yedirmek, içirmek, giydirmek yahut onun bedelini on ayrı fakire vermek. Gücü yetmeyenler için de üç gün oruç tutmak şeklinde oluyor. Ona da gücü yetmiyor, parası da yok. O zaman Cenab-ı Hak'tan af dileyecek tabii.